Bugün saat iki kırk üç gibi yapmışız haberi. Lille Fenerbahçe forması giyen Diego Carlos'un şartlarını sordu diye. İki kulüp arasında resmi görüşmeler yapılıyor şu anda. Oyuncunun kiralık olarak görüşmeleri yapılıyor. Kiralık, ilk olarak kiralık olarak Fenerbahçe kiralık veya satın alma fark etmeksizin oyuncuyu elden çıkarmak istiyor. Diego Carlos konusunda netler. Hatta bu görüşmelerde hatırlarsan birkaç gün önce Fenerbahçe, Lille ve Eyüpspor üçgeninde Fenerbahçe'nin yüzde kırk Eyüp'teki payı almayıp onun karşılığında Lille'den yüzde yirmi pay almasını içeren bir haberimiz vardı. O haberde de Lille Başkanı Letang'tı yanlış hatırlamıyorsam ismini beyefendinin. Ee, Ali Bey, Fatih Bey ve onun arasında üçlü temaslar oldu. Ardından anlaşma sağlandı. Burada da Ali Bey e, o payı istemeyerek Berke'nin ayrılmasına, nasıl söyleyeyim sana, katkı sağladı.
Kolaylık, kolaylık sağlar.
Kolaylık sağladı. Çünkü Berke de görüşmüştü Ali Bey'le ve oradan dediler ki çocuğun önünü açın, biz yüzde kırkı almayalım. yüzde yirmi Lille'deki anlaşmamıza pay koyalım. Olur da Berke'yi Lille satarsa biz bugün alacağımız yüzde kırktaki payı o gün yüzde yirmi olarak alalım. Bence mantıklı bir hamle oldu.